diyorum. Şöyle piyasadaki rakamlara bakacak olursak dolar epeyce bir zamandır yatay banttaki hareketine devam ediyor. 18.61 seviyesinde. Euro'da bir miktar yukarı yönlü hareket görmüştük. Sonrasında geri çekilme de yaşandı. 19.14 seviyesinde. Parite 1.02 civarında. Dolar endeksi 107 seviyesinde. Brent petrol 90 dolara yaklaştı yeniden. Ons altın 1739 dolarda. Borsa İstanbul BIST 100 endekste bugün kapanışını %4.60'lık bir yükselişle 4780 puandan yaptı diyorum. Sözü size bırakıyorum. Neler söylersiniz piyasalar için?
Valla artık alıştık yukarıya doğru gitmesine. Her düzeltmeden sonra da çok ciddi boyutta yukarı bir hareket görüyoruz. Geçen konuşurken Instagram'da yurt dışında olumlu hava var, bizi olumlu etkiliyor demiştik bilanço döneminden sonra. Yurt dışı biraz bozmasına rağmen biz olumlu gitmeye devam ediyoruz. Aslında yükselmek için bahane arayan bir piyasadan söz edebiliriz şimdilik. Böyle de devam edecek gibi gözüküyor. Benim burada kısa vadede tabii ki bir 5000'le psikolojik bir direnç var ama ana hedefim 5320 seviyesini görmesi endeksin. Ben oralara kadar bir hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Arada mutlaka düzeltme hareketleri oluyor. Bu da bence sağlıklı olmaya devam eden bir süreç. Zaten düzeltmeden bir şeyin gitmesi bence daha tedirgin edici. O yüzden de ince düzeltmelerle devam etmekte yarar var. Bu kadar net yükselişlerde önemli olan kağıt seçmek oluyor. Birçok yatırımcının kafasında eminim bir sürü kağıt var. Hangisini alacağı çok önemli. Bütün kağıtlarda benzer hareketler olmuyor çünkü süreç içerisinde. Son süreçlerde biz hep enerji kağıtlarını konuşuyorduk. Fakat artık ben yavaş yavaş geçen yayında söylediğim gibi bankaların ön plana çıkması gerektiğini düşünüyorum. Bu endeks yukarıya gidecekse bankayla gidecek. Onun haricinde gayrimenkuller geride kaldı. Perşembe günü de PPK var. Hani oradan gelecek faiz kararıyla birlikte belki buralarda ciddi bir hareketlenme potansiyeli olabilir. Bunları bir değerlendirebiliriz. Bence artık bundan sonra portföylerin içerisinde banka, gayrimenkul kağıtları, gayrimenkul ortaklıkları kağıtları, demir çelik hala bence ederinin hala altında bütün bu resesyon tehlikelerine rağmen bunları eklemek gerekiyor. Bir miktarda holding kağıdı koymakta yarar var diye düşünüyorum. Hala Sabancı Holding ve hala Koç çok bence fiyat ederlerinin aşağısında devam ediyor. Kabaca özetlemek gerekirse endekste, borsada durum bu. Döviz zaten uzun zamandır özellikle dolar yatayda devam ediyor. Euro'da biraz kıpırdanma olmuştu. Euro dolar 1.02'ye 60'ın altına gelmediği için orada bir miktar aşağı hareket sınırlandı. Yukarıda da 1.04 20'nin üzerine geçmiyor. Buraya da sıkışmış gibi gözüküyoruz. Altın 1800'ü geçmedikten sonra baskısı devam edecek gibi gözüküyor. Bundan sonraki süreçte ben gene altın ve gümüş konuşacağımızı tahmin ediyorum. Paranın akacağı yer yok çünkü yurt dışında. Muhtemelen buralara doğru bir akış olacak. Bir de gelişmekte olan ülkelerde özellikle de bizde borsadaki ralliler devam edecek diye düşünüyorum. Hani paranın adresi hala borsa, hala değerli madenler gibi gözüküyor.
Peki. Şimdi çok fazla